Doğru. E, yani soru egzersiz yapalım mı yapmayalım mı değil. Ne kadar yapalım? Burada da hemen ben ters şeyi vereyim. E, karşı argümandan bir önemli bir bilgi vereyim. Maurice Ross bin dokuz yüz yetmiş altıda ilginç bir deney yapıyor. Deney şu, iki grup fare var. Gruplardan biri kalori kısıtlaması yapan grup, oruç yani. Diğeri kalori kısıtlaması yapmayan, istediğini yiyen grup. Sonra bu grupları kendi içinde ikiye bölüyor. Egzersiz yapan grup, yapmayan grup. Böylece elimizde dört grup oldu. Kalori kısıtlaması yapan, egzersiz yapan grup. Kalori kısıtlaması yapan, egzersiz yapmayan grup. Kalori kısıtlaması yapmayan, egzersiz yapmayan grup. Kalori kısıtlaması yapmayan, egzersiz yapan grup. Bunlara baktığında şunu görüyor. İstediği gibi yiyen ama egzersiz yapan grubun ömrü uzuyor. Ama kalori kısıtlaması yapan, egzersiz yapan grup, kalori kısıtlaması yapıp egzersiz yapmayan gruba göre daha kısa yaşıyor. O zaman ikisini bir yapmayacağız mı diye bir soru geliyor akla. Yani kalori kısıtlaması ile egzersiz bir aradayken sadece kalori kısıtlaması yapana göre daha kısa yaşıyorlar.
Hı hı.
Burada tabii sevindirici olan şey şu, farelere yaptığı egzersizin insandaki iz düşümü en sporcu insanın bile kapasitesinin çok üzerindeki bir egzersiz. Yani her şeyin bir dengesi var.